Three, two, one.
Herkese yepyeni bir New State videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kiminizin bildiği, kiminizin bilmediği en önemli taktik ve ipuçlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Gayet önemli, e, bilgilendirici, eğitici bir video olacak arkadaşlar. Bilenler tabii ki bilenler için değil, bilmeyenler için çok önemli, çok yarayışlı bir video olacağına eminim arkadaşlar. Videonun sebebine, yani konumuza geçmeden önce söylemem gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Her geçen gün, gün geçtikçe daha çok büyüyoruz. Daha çok izleniyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, ilginiz ve alakanızdan dolayı çok teşekkür ederim. Yani emeklerimin karşılığını yavaş yavaş alıyorum diyebilirim. E, sizlerden tek istediğim e, videoları izledikten sonra videoya like atmanız. Eğer videolarımı beğendiyseniz, beğenirseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdi videoya dönecek olursak arkadaşlar, birinci olarak drive-by'dan başlayacağız. İster taktik dersiniz, ister ipucu dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Drive-by atarken arkadaşlar elimizi gaz butonundan çekmeden koltuk değiştiriyoruz. Bu şekilde drive-by'ımızı atabiliyoruz, atıyoruz. Eğer gaz butonundan elimizi çekersek ve koltuğu o şekilde değiştirirsek araç duracak arkadaşlar. Bakın şu an göreceksiniz. Elimi gaz butonundan değiş, çektikten sonra koltuğu değiştirdiğim zaman araç duruyor arkadaşlar. Bunu daha önceki hassasiyet ile alakalı bir videomda da söylemiştim. Tekrar bu videoya da eklemek istedim. Şimdi ikinci ipucumuza geçiyoruz. İkinci ipucumuz arkadaşlar araçların bagajı. Bunu zaten artık bilmeyen yoktur. New State oynayıp da bilmeyen kesinlikle yoktur. Araçların bagajına dürbün olsun, mermi olsun, e, silah eklentileri olsun koyabiliyoruz. Bu çok büyük bir avantaj sağlayabilir bize. Rank maçlarında özellikle rank kasan arkadaşlar için. Ben de F P P solo'da rank kasıyorum biliyorsunuz. Bunu aynı zamanda araç halinde, seyir halindeyken, araçta seyir halindeyken de yapabilirsiniz. Yani aracın içindeyken malzemeyi dışarı attığınızda direkt arabanın bagajına atacaktır arkadaşlar. Yere değil. Bu özelliği kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Üçüncü ipucu ise arkadaşlar, ee, yani bunu çoğu insanın, çoğu oyuncunun bilmediğini düşünüyorum. Yani bilenler illaki vardır ama çoğunuz bilmiyordur. Arkadaşlar sis içerisindeki bir düşmanı, e, sis, sis içerisinde bir düşman varsa ve siz bu düşmanı ateş ettiğinizde arkadaşlar Hani e, karşınızdaki rakibe şu an göreceksiniz. Bu şekilde vurduğunuzda çarpı işareti çıkıyor yani e, hasar damage denk getirdiğinizde, hasar vurduğunuzda. Sis içinde arkadaşlar bu kesinlikle gözükmüyor. Adamı vursanız dahi, adama mermi isabet ettirseniz dahi bu e, sis içerisindeki rakibe denk getirdiğinizde bu size gözükmüyor, gösterilmiyor arkadaşlar. İkinci olarak ise e, sisteki bir düşmana ateş ettiğinizde otomatik eğim yardım çalışmıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgi. Yani özellikle rank kasarken arkadaşlar e, iki düşman arasında kaldığınızda, kendinizi sislediğinizde rakip size, rakibin size otomatik eğimi çalışmayacak arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir bilgi. E, bunu kesinlikle aklınızdan çıkartmayın. Dördüncü taktiğimize gelecek olursak arkadaşlar, bu biraz basit bir taktik. Ee, büyük bir ihtimalle herkesin bildiği bir bilgi de olabilir, bir taktik de olabilir. Bir yere böyle tutunup tırmandığımız zaman arkadaşlar joystick'i geri doğru, kendimize doğru çektiğimiz zaman tırmanmayı bırakabiliyor arkadaşlar. Mesela biz buraya tırmanırken burada adam olduğunu, bir rakip düşman olduğunu düşündüğümüz zaman e, düşünelim, varsayalım. Buraya tırmandığımızda joystick'i geri çektiğimizde rakipten hasar almadan geri tekrar aşağı inebiliriz. Şu an yapmış olduğum gibi. İsterseniz tırmanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun beşinci ve son bilgisine gelecek olursak arkadaşlar, beşinci ipucu da diyebiliriz buna. Ee, rakiple karşılıklı fight atarken arkadaşlar gözetle butonunun e, bastığımızda otomatik dürbün açmama özelliğini kullanmak. Bunu ayarlardan e, aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde daha az göstererek daha çok hasar vurabiliriz. Elimizde D M R bir silah varsak, eğer D M R silahları daha çok kullanıyorsak sniperlara göre arkadaşlar. Yani D M R e, kullanan arkadaşlar için çok önemli bir e, güzel bir özellik, çok önemli bir bilgi. Bunu arkadaşlar ayarlardan nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Öncelikle oyunun ayarlar bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Oynanışın altında kontrollere geliyoruz. Burada gözetlenin altında gözetlerken otomatik olarak dürbün moduna geç, geç sizde etkinleştirdir. Bunu devre dışı bırak diyerek yaptığımızda bunu bu şekilde gözetle butonunu bu şekilde kullanabiliyor, kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu gayet önemli bir bilgiydi arkadaşlar. Ee, eminim işinize yarayacaktır. Ama özellikle D M R kullanan arkadaşlar için geçerli. Sniper'ı daha çok kullanıyorsanız, e, pek de, e, kullanabileceğiniz bir özellik diyemem. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer, e, videomu beğendiyseniz, e, sizin için yararlı ve eğitici olduysa videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Gün geçtikçe daha çok büyüyoruz. Umarım daha da büyümeye devam ederiz. Hepinize iyi günler dilerim.